Türk sinemasının unutulmaz isimlerinden Cüneyt Arkın seksen dört yaşında hayata gözlerini kapadı. üç yüzden fazla filmde oynayan Yeşilcam'ın dev çınarın ölümü hayranlarını ve sevenlerini hüzne boğdu. Fatma Girik'in vefat haberinin ardından canlı yayına bağlanan Arkın, "Fatma'm bekle beni orada, bekle, bekle geliyorum," sözlerinden beş ay sonra hayatını kaybetti. İşte unutulmaz isim Cüneyt Arkın'ın hayatından akıllarımızda kalanlar. Türk sinemasının unutulmaz ismi Cüneyt Arkın seksen dört yaşında tedavi gördüğü hastanede hayata gözlerini yumdu. üç yüzden fazla unutulmaz filme imza atan Yeşilçam'ın dev çınarı Cüneyt Arkın'ın ölümü tüm Türkiye'yi hüzne boğdu. Türk sinemasına damga vuran, yüzlerce filmde rol alan Cüneyt Arkın'ın çok sayıda ödülü bulunuyordu. Usta oyuncu Cüneyt Arkın dün gece saatlerinde rahatsızlanarak Beşiktaş, Ulus'ta bulunan özel bir hastanede tedavi altına alınmıştı. seksen beş yaşındaki oyuncu burada yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Sosyal medya hesabını aktif kullanan ve Yeşilçam anılarını sık sık paylaşan Arkın, son olarak Babalar Günü'nde oğluyla fotoğrafını yayınlamıştı. Fatma Girik'in ölümünün ardından T G R T Haber'e bağlanan Arkın, hüznünü konuşmakta zorluk çekerek gözyaşları içerisinde "Fatma'm bekle beni orada, bekle, bekle geliyorum" ifadelerini kullanmıştı. Arkın, telefonla katıldığı başka bir canlı yayında ise "Fatma'm bekle beni orada, bekle, bekle geliyorum" sözleri yürekleri dağlamıştı. Arkın, Fatma Girik için söylediği bu sözlerinden tam beş ay sonra hayata gözlerini yumdu. Yeşilçam'ın unutulmaz sanatçısı Arkın bin dokuz yüz otuz yedi yılında doğdu. Kimliğinde Fahrettin Cüreklibatur yazıyordu. Gazeteci Vecdi Benderli, Cüneyt Gökçer'den Cüneyt, Ramazan Arkın'dan Arkın isimlerini alıp Cüneyt Arkın ismini oluşturdu. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandı. bin dokuz yüz altmış üç yılında Artist dergisinin düzenlediği Sinema Artisti yarışmasına girdi ve birincilik aldı. Kariyerindeki dönüm noktası bin dokuz yüz altmış üçte askerliğini yaparken birinci Hava Jet Üssü'nde yönetmen Halit Refiğ ile tanışması oldu. Askerlik bitince, bin dokuz yüz altmış dörtte Halit Refiğ'in Gurbet Kuşları filmiyle sinemaya adım attı.
Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncasıyla Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit, Fatma Girik ve Filiz Akın ile onlarca filmde rol aldı. Romantik filmlerle tanındı ancak asıl ününe Malkoçoğlu filmiyle ulaştı. Malkoçoğlu bir seriye, Arkın da aksiyon filmlerinin bir numaralı aktörüne dönüştü. Dublör kullanmayı seyirciyi kandırmak olarak görüyordu, bu nedenle filmlerinde dublör kullanmadı, hayatını hiçe saydı. Onlarca adamı yıktığı dövüş sahneleri izleyicilerin akıllarına kazındı. Cüneyt Arkın ilk evliliğini bin dokuz yüz altmış dört yılında kendisi gibi doktor olan Güler Mocan ile yaptı. bin dokuz yüz altmış altı yılında kızları Filiz doğdu. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında boşandıktan bir yıl sonra Betül Işıl, Cürekli Batur ile evlenen Cüneyt Arkın'ın, bu evlilikten de Kaan ve Murat adlarında iki çocuğu vardır. Kızı bir şirkette genel müdürlük yapan Arkın'ın oğullarından Murat da dizilerde oyunculuk yapmaktadır.